Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Royal Pass'i indirimli olarak nasıl alabileceğimizi göstereceğim. Royal Pass oyunu oynayan herkesin istediği bir şey. Bu oyunu oynayan herkes Royal Pass açmak istiyor elbette. Royal Pass'in normali normalde üç yüz altmış U C'ye açılıyor. Ama bir altmış U C'lik indirim kuponu verdiğinden her ay üç yüz U C'ye açabiliyoruz. Ben şimdi size iki yüz yetmiş U C'ye Royal Pass'i nasıl alabileceğimizi göstereceğim. Evet, yanlış duymadınız. Tam iki yüz yetmiş U C Royal Pass'imizi alacağız. Ama bunun için hesabınızda iki yüz yetmiş değil iki yüz doksan U C olması lazım. iki yüz doksan U C'ye satın alacağız. Sonra yirmi U C'yi bize iade edecek, iki yüz yetmişe satın almış olacağız. Şimdi onu göstermeden önce U C'ye bakabilirsiniz. Bakın U C'yi görün. En son işlem bittikten sonra kaç olduğuna da bakın. Oradan zaten kaç U C harcadığımı çıkarabilirsiniz. Ya da yaptığım işlemleri takip ederek de kaç U C harcadığımı anlayabilirsiniz. Her sezonun sonunda bir sonraki sezon başlamadan önce grup alışverişleri avantajı geliyor. Şu alt tarafta görüyorsunuz. Ona tıklıyoruz. Orada grup kurma muhabbetleri var. Burada grup kurabilirsiniz veya gruba dahil olabilirsiniz. Ben genelde arkadaşlarımın kurduğu gruba dahil oluyorum. Bakın arkadaşım grup kurmuş. Dahil oluyorum. iki yüz doksan U C'ye satın almamı söylüyor. Evet, iki yüz doksan U C'ye bunu satın aldım. Bakın şu an iki yüz doksan U C'ye satın aldım ve bana yirmi U C iade etti. Yani ben bu şekilde iki yüz yetmiş U C harcadım. Bakın kalan U C'yi de görebiliyorsunuz. Buradan çıkararak da kaç U C harcadığımı görebilirsiniz. Peki bunu nasıl kullanacağız diye sorabilirsiniz. Envantere geliyoruz. Envanterde alt tarafta R P yükseltme kartı M altı var. Bunu her sezon yapabiliyorsunuz. Şu an ben M altı için aldım. M altıncı sezon başladığı zaman şuna kullan diyorsunuz. Başladığı zaman bunu direkt kullandırıyor. Bununla Royal Pass'ı açabiliyorsunuz otomatikmen. Yani Royal Pass'i biraz erkenden alınca iki yüz yetmiş U C'ye geliyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolardan anında haberdar olmak ve çekilişlerimize katılmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor. Ayrıca paylaştığım diğer videolarda bir göz atarsanız memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.